Şimdi gece ne yenir videosunda neden Şırdancı Veysi'ye geldik? Çünkü Adana'da gece 2'lere kadar, bazen 3'lere kadar satış yapmaya devam eden noktalardan bir tanesi Veysi.
Allah razı olsun.
Ama bir şey söyleyelim, bazen 11.30'da 11'de şırdanların bitti oluyor. Ona göre hesap etsinler.
Evet. Şırdanın saati gelmeden şırdan biten tek bir insan varsa o da Şırdancı Veysi. Neden diyorsanız anne eli olduğu zaman çok farklı oluyor. Haddinden fazla. Yani hakikaten ısırıyoruz. Şimdi normalde tereyağlı yaparsanız bu hareket olur. Biz yapmadan bu hareket oluyor. Şunu gösterir misin lütfen? Tencereme. Yağ ile beraber.
Kreması.
Kreması. Yağ değil, kreması diyelim.
Kreması. Şimdi biz nasıl yenir bir gösterelim izleyenlere.
Okey, hemen.
Özellikle sakatatın ilacı, şırdanın ilacı şöyle ne yapıyoruz?
Kimyon.
Kimyonu serpiyoruz. Biraz da pul biber.
Evet, okey.
Veysi, izleyenlere şunu söyleyelim. Bu baharatlar ve turşu takımı bizden sonra hemen değiştirilecek.
Seni çok seviyorum çünkü beynimi aldın. Şu an onu söyleyecektim, sen benden söyledin. Yani yapmak sonra değişiyor. Covid-19 diye değil. Normal temizlik, hijyenik bizim Müslümanlıkta olan bir şeydir. Şimdi siz kendi şeyinize...
Ben bir tek attım. Ben bir tek attım.
Tamam.
Şimdi bir tek daha geliyor.
Ama lütfen biraz aşk yaşayın biraz. Tam tutun ki ne o sizi sevsin.
Şöyle gösterelim. Bakar mısınız? İçerisindeki pirinç. Az önce mumbar yedim. İnanılmaz güzel pişmiş. Bakın damla damla kremalar damlıyor. Çok iyi.
Yemediğimizi yedirmiyoruz bu arada. Herkes bunu iyi bilir.
Çok iyi.
Abi şu an ben bir aşk yaşayabilir miyim lütfen? Bu arada bir tanıtım daha yapayım. Şırdanımız günlük yapraklı. Bumbarımız taze. 40 katımız. Herkes yapamadan biz tane tane çıkartabiliriz. Herkes yapamaz. Cidden yapamaz. Çünkü bunun tane şeyleri var. Yani yaprakları var. Yaprakları var. Yaprakları var.
Zaten adı da oradan geliyor.
Evet, o olmasaydı hiç olmazdı. Bir de bizim bir karınımız var. Karın. Action.
Bilmeyenler için söyleyelim, işkembe dolması aslında.
Evet, işkembe dolması. Biz karın diyoruz ama işkembe dolması normalinde. Bu da bizim mide bölümünde. Ben şimdi mezbaneden takım aldığım için sadece bu denk bana gelebilir. Neden diyorsanız bu şimdi midenin tam orta bölümü. Yani şırdanın, kırkatın, bumbarın birleşim bölümü. O yüzden ben bunları ufak ufak kesiyorum. Et damar çıkartıyorum.
Böyle kolye gibi birbirine takılıyor, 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 tesbih gibi oluyor.
Evet, evet, şöyle yapalım. Lütfen, lütfen. Lütfen.
Hadi bakalım.
Bir dakika. Bir dakika.
Baharatı esirgemiyorsun böyle elinle.
Yok, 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 yok.
Hiç korkak alıştırmamışsın.
Yok, yok. Ya, alıştırırsan araya gidersin.
Hadi bakalım artık.
Şeker hastalığı, pirinç yemek istemeyenler onu tercih etsinler. Gerçekten buradan bunu böyle tadını çıkarta çıkarta yiyip gidebilirler. Gerçekten harika. Şöyle bir göstermek istiyorum nasıl olduğunu. Fatih, şuna bir bakar mısın? Çok iyi. Şimdi geldik artık burada olmamızın nedenine.
Evet.
Şırdancı Veysi'sin sen. Şırdan öncelikle.
Evet, Allah razı olsun. Sağ olun.
Ben bir şırdan tadına bakıyorum.
Sizi bekliyorum şu an. Bir dakika, yok.
Şöyle şuradan başlamak. Onu söyleyelim.
İki bardak su alabilir miyiz? Bunu indiriyorsunuz. Bir rahatlatın.
Masaj mı yapacağız?
Yapmasan olmaz.
<laughs> Şimdi masaj yapmayalım ama şöyle senin hatırın için biraz daha fazla kimyon ve biraz daha fazla şöyle şöyle şunu mu diyorsun?
Benim kuralım bu. Benim kuralım bu. Tamam. Ama rica etsem bir bastırma yapabilir miyiz? Tamam, evet. Çünkü rahatlamak sana rahatlığı vermez.
Şimdi Veysi'nin işte böyle bir kuralları var. Mutlaka bunu yapacaksın. Ondan sonra şırdan yiyeceksin. Artık yiyebiliriz değil mi?
Afiyet olsun. Siz yiyin.
Hadi bakalım. Az önce de söyledim, pirinçler inanılmaz güzel pişmiş. Harika.
Afiyet olsun.
Şırdan da pişmiş, içindeki pirinçler de çok güzel.
Şimdi işini bilirsen doğru yaparsın.
Peki karın nasıl yiyoruz ya da kırkat nasıl yiyoruz? Bir de sen göster.
Tamam, siz yediniz mi? Ben fazla baharat atıyorum da yani pul biberi fazla atıyorum, siz fazla atmayın. Zevke göre.
Rahatlattın. Sen kremayı seviyorsun. Şırdancı Veysi adının hakkını verdi. Veysi afiyet olsun. <laughs> Artık biz ne yapıyoruz? Bir sonraki mekana geçiyoruz ama ondan önce şunu söyleyeyim. Nerede olduğumuzu söylemek zorundayız. Hemen Sezar Hastanesi'nin yanındayız. Çünkü bizden sonra geleceğiniz zaman burayı bulmanız lazım. Şırdancı Veysi gece saat 3'lere kadar açık ama erkenden şırdanın bittiğini uyarıyorum.
Evet, unutmayalım onları.
Söylüyoruz. Fiyatları söyleyeyim. Şırdan ne kadar?
Şırdan 14.
Mumbar.
Bumbar 20 TL. 40 at 7. Karın 7. Et damar 15. Adana Çukurova Sezar Hastanesi'nin hemen yanında. Şırdancı Veysi. Evde canın sıkıldı, mutsuz oldun. Instagram'ı aç. Niyazi Bey, Şırdancı Veysi olarak izle, mutlu ol.
Gece açtım buzdolabını, baktın ki bir şey yok. Şırdancı Veysi de Adana'da gece ne yenirin cevabı burada.
Tabii ki de.
Biz bir sonraki mekana geçiyoruz.